Hayırlara Allah, hayırlara Allah.
Ya oğlum ya. Sırf şarkıyı kapatacağım diye envanter düzenini yapamadım ha. Empir. Benim ben bunu koyayım ya.
Deseydim ben kapatabiliyordum. Yani kolum var.
Kapat dedim.
Demedin ki dinlediğim şarkıya bak. Oha 38K ne?
Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
O çocuk izleyip gelmiş burada dindarlık yapıyor.
Videodayız ama. Duel atıyorum.
Zaten ben ne zaman kötü bir şey desem karşındaki adam ölüyor o zaman.
Öldü bile.
<laughs> Yasin win alınca ben.
Artık insanlar alıştı sana.
<laughs> Win alacak kesin, kesin olunca artık bunu yapacağım.
Evet, ne diyeceğini şimdi söyleyebilirsin.
Pipim kalktı.
<laughs> Pipin kalktı.
Ben de diyecektim YouTube YasinTnc. Kanalı dünyanın en güzel kanalı. Kabe'de hacılar.
Tamam duel başladı, tamam. Girdik şu an. İnşallah bir şey ok mok unutmadı gene. Evet, giriyoruz.
Ya oğlum pipim kalktı ya.
Allah belasını versin. Beni yerle bir ediyor. Gene bir gün.
Saçlarımdan tut önce beni yerlerde sürükle.
Tüh, vuramadım.
Canım acısın boş ver. Bu benim için bir zevk.
Bir zevk.
Fantazi dünyam rengarenk.
Ben VS sunacağım diyorum. Bu Kerimcan Durmaz.
Bu da <laughs> hiçbir şey. Korkma benden.
Oğlum annem çok güzel kurabiye yapmış lan.
Sal kendini. Bebeğim dediğim anda az işte.
Lan kurabiye ne alaka? Aynı repliği 10.
Vur bana.
kez tekrarlıyoruz arkadaşlar. 10. kez öldüğüm için.
Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi?
<laughs> Güldürme.
Hayır, hayır.
Of, bir kalp.
Bas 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 kendine bas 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 bas. Pot yani. Bu arada vur.
Ne oluyor oğlum? Ne Ya oğlum ya, gene öleceğim ya.
Şey pardon.
Öldüm gene ya.
Niye?
Kesin.
Bak. İksirleri al.
Turkut çok cıvıtıyor. Oldu.
Chat'teki yazan yazıyor okuyordum oysa ki.
Cinni siktiğim.
Hem de pearl attı. Aha hadi Yasin. Vur. Vur kırbacı. Vur. Pardon.
Öldü.
Helal be. Bak bak benden öğrendi böyle TNC. Bir kanalında da böyle VS'ler var.
Bekle.
Keşke diğer arena olsaydı.
Aslında arena seçme özelliği falan olsa keşke.
Aşırı sinir oldum ben bu çocuğa.
Acele giden ecele gider.
Bak bak bir de sürekli Ender Pearl harcıyor.
Yine aynı çocukla mı girdin?
Hmm. <laughs> Kodumun salağı. Yaptığı taktiğe bak.
Öldü mü?
Yo. Bak.
Geleyim bakayım.
İzle şimdi.
Gençliği korkma abicim.
Yok abi şu anlık gerek yok gençliğe.
Ne?
Setinin canı azaldı. 100 canı var kaskının.
Yo. 200 var daha.
Nereden biliyorsun kahpe?
Hissettim.
O zaman artı 9 bir taktik yapacağım. Chatten Tahin Göksu'ya fışkırtma mesajları yazacağım. Yeteneksiz. Yeteneksiz Tahin.
Kask değiştir. Kask değiştirdi.
Oo. Görüyor musun? Bu kadar noob işte bu.
Üstüne bir de yedek diyaset almış ya.
Sıçtı.
Ya ye ençliği korkma ama gitmez.
Yedim. Al, adam kaçacak şimdi.
Oturt ha.
Kaçsın amına koyayım.
Az sıkıştı.
Ah! Elim ayağıma girdi.
Kendini de oturt. Sıç ağzına, sıç ağzına vur.
Benim kaskım patlıyor. Onun da patladı.
Gitti kask.
Öldü.
Ez.
İşte bu ya, işte bu ya abi. Aradığım performans bu ya.
Aa.
Full titan setini aldım. <clears throat>
Tahin Göksu GG sanalına servetine GGS.
Oha lan.
Ananı
Oğlum bu nasıl hit? Sokacağım ya.
Nasıl güç bitiyor.
Okum bitiyor. Lobi çekti oyuncu. Anasını avradı. O kadar acıktı ki çar. İki bar acıkmışım ya. Spaha buldum Güney'in spawnını.
Güzel güzel map geldi.
Nefex Destiny.
Güzel map geldi.
Açtım.
Adamsın. Çok iyi map geldi yalnız.
Yasin MNG Kargo Duello'da. Gelin ve gelin izleyin ve PvP öğrenin. Sonra ezler yazacaktım da linç yerim.
Piç ya. Git ya.
Ciddi misin Yasin? Sen Yasin sen salak.
Aa, yere senin kafanı koydu. Arkandaki kafanı geri alsana.
Yasin öldü.
Ha, yemiş.
Yedim oğlum.
O çocuk niye ölmedi o kadar hit yediği halde? Kendini de oturt, kendini de oturt.
Koyulmuyor.
Yedek ençlin var mı?
Var.
Bu çocuk niye ölmüyor lan o kadar yediği halde?
Bu da mı yedi amına koyayım?
Ençlin bitecek, dikkat et. Mal niye Ender Pearl almadı ki?
Almıştır da. Şu an şeyden vuramıyordur.
Ülkücü Yasin TNC'den vatan haini Tahin Göksu'ya, ülkücü ya.
Boş yapma ama.
Ya niye bana yazıyorsun ki?
O ne lan? İki tane anındayı nasıl bastı bu çocuk?
Hile hile.
Gerçekten iki tane anında bastı bir anda. Acaba şey mi yaptı direkt? Hani 3-4 nedir mesela anında? 3-4 yapıp sağ mı bastı bir anda? O süre sayılmasın diye.
Gitti Yasin, Yasin gitti.
Oh. Oha, o ne, gökyüzüne çıktı, Nirvana'ya çıktı.
Kaskı kırılacak.
Hiç zannetmiyorum o kadar yememiştir hasar.
Değiştirme Yasin, değiştirme kaskı.
Daha enişin var mı?
Var. Bir tane daha var. Yalnız giydi bu, değişti zaten. İmkanı yok yoksa. Aa, kırıldı.
Aha.
Öldü.
Ez. Videodasın değil mi halen daha?
Evet.
Helal be YasinTnc ya. YasinTnc. Kanalına